Bilemem.
Hasan'ı bekliyoruz, girmeyin.
Hasan'ı bekleyeceğiz.
Kafa. Ne oluyor lan?
Hadi aga bir kafa.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Arda şerefsizle girdiği için içeri. Başlamak
Ben yanlışlıkla
Hayda.
zorunda kalacağız.
girdim ya. Yanlışlıkla girdim oğlum ya.
Neyse araştıralım bari sağa sola.
Ya oğlum nasıl yanlışlıkla girebiliyorsun oraya? Anlamıyorum ki.
Harbiden ya.
Oğlum yanlışlıkla girdim. Niye bağırıyorsunuz ki?
<coughs> Gel Bedo biraz ortam sisli ama gel idare et.
Ben bunu hak edecek ya.
Bir şey olmaz ya.
Ulan camdan ne ses veriyorsun sen ya?
Geldim kanka.
Aç bakalım yardım et kardeşine.
Geldim geldim. Yanındayım canım. Hadi bakalım.
Gel.
Onun.
Koştur. Duran top.
O ortam çok iyi.
Duran top. Duran top. Duran top.
Sen burada durma diyorsan kesin bir şey vardır. <laughs>
Duran top. Duran top.
Kanka bu stamina peki yükseliyor mu?
Evet.
Nasıl level atlayınca mı?
Evet. Ama o kapıyı kapatma. Biz kişi uğrayabiliriz.
Yalnız o değil de
Gel bakayım buraya. Gel bakayım.
hiçbir şey bulamadım.
Gel bakayım.
Geldim.
Ananı sikeyim, kafama bir şey yedim.
Al buradan bir tane kalp. Al bakayım kalp.
Kalp ne?
Oğlum sakat at. Yenir. At şuraya.
O ne kanka?
At oraya. At oraya bak. Bir şey olacak. Bak şöyle. Bak açtım gördün mü?
Allah
Gel bak.
Kendini imha eden deliler var aga.
Allah.
Of. Diyor ki 4 tane diyor görev yap diyor. Bakalım neredeymiş görevlerimiz.
Cooking is art.
Oo kafamda güzel oldu. Maşallah.
Ananı sikeyim. Siktir git orospu çocuğu.
<coughs>
Aga burayı bana tam olarak biraz anlatmanız lazım ya.
Aga burayı istesen de anlatamam ben sana biliyor musun?
Ananı sikerim ama orospu çocuğu.
Gel bak. Gel bak yanıma gel.
Bir dakika geleceğim.
Beyler yardım edin. Ya orospu çocuğu peşimi bırak.
Gelsene oğlum yanıma.
Bırak orospu çocuğu.
Bir dakika geleceğim.
Gel artık.
Bakıyorum ya sağa sola.
Bak bunlar oyunlar.
Anasını amı.
Ananı sikeyim.
Kalp fırlatacağız bunlara.
Ve beni dışarı atmış bu oğlum.
Kalp mi fırlatacağız?
Alo. Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Evet attı. He?
Lan anasının gözü. Oh!
Kanka böyle bir şey yok ama ya.
Oğlum dakika bir gol bir lan.
Hasan attı bizi dışarı. Arda amcıyı nasıl giriyorsa oraya yanlışlıkla iki oldu bu.
Ben yani. Girdim oğlum ya.
Arkadaşlar.
Amına koydum. Ne yapacağız?
Burada ne yapacağız amına koyayım, biri bana <laughs> açıklasın.
Çıkacağız mı Tayfur?
Ne yapacağız? Çok güzel soru. Oyunları tamamlayacağız. Yanıma gelseydin gösterecektim ama sen gitmeyi tercih ettin.
Neredesin?
Söylemem.
<laughs>
Değil mi? Söylemiyorum.
<laughs> Söylemiyorum.
Senin ananı sikerim. Amına kodumun çocuğu, yakalama beni.
Arda yanına. Aa.
Kimi gördü oğlum bu? Beni görmüş ya.
Sen peşinde mi lan? Hay Allah cezanı vermesin.
Ha, beni peşliyor piç. Tip do, Vigo, Toshido.
Arkadaşlar. Bana biraz yardım lazım.
Yok vermem.
Bana biraz yardım.
Yok.
Bir dakika.
Bak burada şey var.
Oh! Arkadaşlar.
Hakkınızı helal edin.
Ben gidiyorum, Allah'a emanet olun. Ya siktir git.
Söveceğim ha.
Ya Allah belanızı vermesin. Lan bırak.
Kanka yok. Dur. Abicim beni bir bırak.
Tamam bırak yesin seni ya.
Ha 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 ha. Komik ha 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 ha.
Tamam gidiyor gidiyor gel. Ben senin bir akıl sağlığını değiştireyim.
Ay anasını satayım, geliyor biri daha.
Ama git be karı ya.
Kalp atıyorum ama bir şey yaramıyor buna.
Kalp hiçbir işe yaramıyor çünkü bunlara.
Sıçtık ya.
Bunlar kalpsiz kardeşim. Bize yardımları dokunmaz.
Ya sen zekisin, biz zeki değiliz amına.
Yani oldu.
Kanka bu kalpleri aldık. Tamam, okey.
Ha, burada oyunlar var.
Tamam, döndük şimdi. O alana geliyoruz değil mi?
Bak şeyler var. Map'te gözüküyor.
Bunlara ne yapıyoruz şimdi? Böyle atıyoruz yani.
Kalpleri atıyorsun aynen oyunlara.
Başka bir oyun var mı?
Kerem sen bir tane oyun mu almadın aga?
Aga ben ikisini de tamamladım şimdi. İki tane oyun tamamladım.
Ben iki tane tamamladım. Ben de tamamladım hadi. Gelin aga buraya.
Tamam geldim.
Girin. Arda nerede?
Karı geldi, karı geldi, karı geldi, gir.
Tamam girdim.
Arda şükümle oynasın.
<laughs> Beni bırakmayın.
Şimdi bu ne?
Ben nasıl gireceğim?
Gel.
Nasıl gireceğim?
Koşacaksın aga, gir kapsüle, bir şey yapamaz.
Ne kapsülü amına koyayım? Ananın amını sikeyim.
Gel gel gel, gir şu kapsüle.
Gir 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 gir.
Gelmeye çalışıyorum.
Zıpla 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 zıpla.
Oo, oo, vuruyor vuruyor.
Sen biraz götten yedin.
Hadi sikeyim tamam. Bir tık yedik.
Ya hadi karı ya, uğraştırma bizi ya, hadi ya.
Teyzem kolay gelsin. Hayırlı işler teyzem benim.
Kalbe daha gerek var mı?
Yok.
Tamam attım.
Karaya mı attınız da kalbi?
He.
He, karıya attım.
Geldi.
Abi aşık oldum da.
Kalbimi sultanına fırlattım. Şimdi burada birazcık işlerimiz var arkadaşlar.
Kanka nasıl bana bir anlatın gözünüzü seveyim.
Gel buraya.
İttireyim mi bunu?
Ama gel buraya.
Tamam geliyorum.
Bak şimdi. Bak kabloları göreceksin.
İttireyim mi?
Gece görüşünü takılı değil mi? Bak.
Evet.
İttireyim mi? İttireyim mi?
Kablolar var. Kapıları deaktif hale geçirmek için burada butonlar var. Bunları böyle sökeceğiz pillerini.
Tamam.
Kabloları takip et.
Tamam okey.
İttirmeye devam edeyim mi ben bunu?
Şey gelecek.
İttir.
Dev falan geliyor.
Başka kablo nerede var?
Gel oğlum, görmüyor musun kabloyu?
Ha tamam bir tane daha varmış. Açtın mı burayı da?
Yok. Ama patlama, gel. Gel. Bak buraya gidiyor.
Tamam geliyorum.
Böyle geliyor. Bak böyle geliyor sonra.
Evet.
Ben açtım burayı oğlum.
Açtın mı? Bak adam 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 ya.
Ya burada.
Geldi biri.
Baba saklanır aga.
Diğer kısa karşıda. Sen bak bu aga şey ses tuzağı. Seni duyuyor burada.
Beni gördü.
Helal.
Şimdi beni de gördü. Kaçın abi.
Ben saklandım aga. <clears throat>
Anasının gözü. <coughs>
Oğlum oraya öyle girilir mi lan? Agan yanında.
Ah eyvallah.
Kapı açıldı değil mi?
Evet.
Vay ananı sikim.
Açıldı.
Bir tanesi açılmamış.
Açıldı açıldı, beni ittiriyor.
Ananı sikeyim.
Hangi kapı amına koyayım?
Bana tekme lazım.
Neredesin oğlum?
Tamam. Aldım ben.
Ya Allah kahretsin ya. Ben hep ortada kalıyorum. Bu nasıl oluyor ya?
Aga manyaksın sen amına koyayım he?
Geliyor.
Amını siktim oğlum.
Tuttu beni, tuttu beni, beni tuttu.
Tamam.
Akıl sağlığımın anasını sikti orospu çocuğu tekte. Beyler.
Şey aga antidot var. Gel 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 gel. Al elimden, al elimden.
Nerede? Ver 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 ver.
3.
Kafası kıllı orospu çocuğu burada.
Aga burayı nasıl açacağız? Ha açıldı.
Açtı. İttir.
Tabii oğlum.
Aga şuraya geç.
Baba pro.
Baba 31.
Bir dakika.
Arkamıza tuzak bırakayım mı? Tuzak tuzak. Tuzak bırakayım mı tuzak?
Yok yok.
Gözüm de görmüyor amına.
Aynı durum bende de var ya.
Niye sen buraya kaydın?
Bir şey yok, bir şey yok. Tamam tamam, bir şey yok. Gittiniz mi şeye?
Aa, iki tane pil var. İki tane pil var.
Gittik gittik.
Pil var burada.
Tamam. Pili boş ver gel.
Kapıyı da kilitledim amına koyayım.
Ay iyi yaptın onu. Onu iyi yaptın. Gözüktüğün için.
Hadi.
<laughs> Ne oldu?
Ananı sikeyim.
Bomba varmış oğlum.
Ya aga bana niye geliyorsun ki? Bana neden gelirsin ki?
Ben seni sikiyorum.
<laughs> Seni sikiyorum ha.
Bana da bir küfür geldi.
Ananı.
Şu Hasan, şu Bedo'yu alıp gelsen aşağıdan kurbanın olayım.
Kimi? Bedo'yu mu?
He.
Neredesin Bedo?
Anasının gözündeyim ben. Ben kaldım ya.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Ananı sikerim ha. Amcık ağızlı orospu çocuğu seni üstünde koşuyor.
Bedo ben şimdi seni geldim. Alacağım. Gel aga.
Akıl sağlığım <coughs> yok beyler.
Bedo. Gel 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 buradan gideceğiz.
Eğileceğim staminam bir dolarsa.
Eğil burada aga. Koş.
Bastım kaç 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 ananı avradını sikim kaç.
<laughs> Anasının gözü ya.
Bak. Biz aga A ile B'yi alalım Bedo'yla o zaman. Gel Bedo.
Ben yukarıya çıktım.
Gel Bedo. Tamam gel gel biz de şey aşağı inelim biz.
Alo alo alo.
Tamam.
Alo.
Oğlum kimse gitmedi değil mi?
Yok yok.
Online mıyım alo?
Evet.
Evet şu anda online'sın.
Gruba dön. Amına koyayım yine internet sikeceğim ya.
Tamam. Aga bak şimdi bu boruları izliyoruz tamam mı?
Tamam.
Bu pompadan boruları izliyoruz bak.
Be.
Böyle.
<clears throat> Alo.
Aşağı gitmiş. Alo.
Tamam.
Dışarıya çıkmış böyle. Buradan sol dönmüş. Karşıya gitmiş. Vay anasını.
Vay anasının gözü.
Çok iyi. Şuradan girelim.
Geldim beyler.
Arda Agam ne yapıyor?
Arda agam o da bir benle.
Geldim beyler. Ses çıkartmazsa.
Evet. Ay sıçayım, enerji bitti. Pil bitti ya.
Aa, bir dakika aga ses yapmayın.
Aa, bütün itemlarım gitmiş lan.
Onları vurup böyle uzaklaştırabiliyoruz ha.
Hı. Taşla vurun ama.
Şurada biri var, açmayın.
Bir dakika. Nereden girdi? Böyle girdi.
Tamam böyle.
Dümdüz sağa gidiyor.
Oğlum orada biri var dedim ya.
Aga tekme atsanıza. Eyvallah.
Amına koydum ondan sonra.
Ya tifit. Uza buradan.
Kafasına bir de şey yapıştırdım.
Aga burada tuzak var, dikkatli ol.
Ananı satayım, ben de şişiyor diye bakıyorum.
Burada aga.
Kaç.
<clears throat> Açın aga biriniz. Açmak isteyen varsa açsın.
Tamam ben açayım.
Tamam, sakin ol. Bu karanlıkta görüyor. Bu aydınlıkta sadece ses kasıyor. Bak şu. Tamam.
Anasının amı.
Tamam.
Ayağa ses kasıyormuş burada.
Aga ses kasıyor. Bak görmüyor, görmüyor. Eğil, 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 eğil. Eğil. Bak görmüyor.
Adam önümde bitti oğlum.
Tamamdır bu. Birini çevirdim.
Bak.
Diğerini de çeviriyorum.
Aptal orospu.
Anasının gözü be.
Tamam, geriye çıkacağız arkadaşlar. Buraya gelin. Buradan en geriye döneceğiz.
Tam önümde şu an.
Bana
Karanlığa girmeyin. Karanlıkta çok net görüyor. Haberiniz olsun. Dur şu kapıyı da açayım.
antidot lazım aga bana.
Allah aga ben sana verdim benimkini.
Bu aktif mi artık?
Evet, şu anda bir tanesi aktif. Şimdi diğer ikisini aktif etmeye gideceğiz.
Keşke fırlatacak bir şeyim olsa ya.
Bir gittim amına koyayım ya.
Öteki nerede?
Şey.
Peki.
Ben mark koydum aga. İzliyorum şu anda.
Anasının gözü. Sen nereden geldin?
Ben tamamladım kendi segmentimi.
Ananın orospu çocuğu korktum. Tekme lazım bana. <clears throat>
Aga be.
Senin selenin sesinin solunu sikeyim orospu çocuğu yat aşağı ya.
Ben de açıyorum.
Şu dolaba bakın. Cezaevi kapısı sanki. İçeriden mahkum fırlayacak diye açamıyorum amına koyayım. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Hasan, kadın hemen yukarıda.
Heh.
Hemen yukarıda şu taraf.
Çok korktum amına koyayım biliyor musun?
<clears throat> Ben tamamladım kendi segmentimi.
Ben de. Tamamlandı ya, bitti. Bir şey kalmadı.
Oğlum kadın burada ya.
Bir bedoları almaya gideceğim aga bir. Arda neredesin?
Merdivenin başında orospu çocuğu beni bekliyor.
İn aşağı merdivenden.
Merdivenin başındayım aga.
Tamam, merdivenden aşağı ineceksin.
Tamam.
Hadi siktir git orospu çocuğu.
Hay anasının gözü.
Aga alsana.
Ne yapacağız aga burada?
Çıkacağız
Abi
Çık oradan, çık oradan.
çıkacağız.
kapıyı
Gel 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 gel.
Arda gel gel kapıya gir.
Nerede?
Girin aga. Tam karşıda bak Night Vision var.
Tamam devam edelim.
Burada gece görüşlü var.
Antidotu olan var mı?
Bak sen.
Bedo sen geliyorsun bir yerlerden.
Aynen.
Onu yatırdım yere, aldım. Yere.
Çok.
Ah sikim olamam. Sağda şey var. Gece görüşlü var.
Tamam bitmedi mi zaten? Bırak bırak bırak.
Oğlum bir durun, sakin olun.
Ya aga nereye gidiyorsunuz? <laughs>
Antidot var beyler, ben şu antidot aldım.
Ha, bana verebileceğim mi?
Yedi.
Aga gelin benim yanıma gelin, şey yapayım. Yukarıya atayım sizi, yukarıdan çekin. Çek
Neredesiniz?
Gerek yok oğlum.
Kerem.
Olduğunuz yerde kalın, aşağı gelin. Ben iteyim bunu geri. Dev var gerçi burada değil mi?
Hı?
Ay
Я взлетаю, как ракета, для меня вся планета. Черно-белая кассета, детка.
ananın nikah!
İt it it.
Dev piyasada yok.
İt sen. Ben taşı koyacağım.
Oğlum bak sen benim nasıl bir delikanlı olduğumu bilmiyorsun ha.
Aga şuradan uza geliyor.
Nereden? Aga bu atlama yerine gidiyorum ben.
Şuradan ya. Oradan gitme be.
Gel gel.
Niye?
Nereden geçeceğiz ya? Nereden gitti bunlar amına? Göremiyorum ki.
Tamam ben atlama yerinden geldim bu arada. Elektrikli eleman burada. Bu pezevenk ses kasıyor.
Aman ha.
Bu görmüyor şu an bizi.
Bekle o zaman. Niye duymuyor lan bu?
Oğlum beni de alın lan.
Aa şırınga buldum lan.
Ne, sen zaten burada değil misin aga?
Bir tane antidot lazım bana ya.
Ya kalk git lan artık.
Arda.
Hı.
Gel aga ultini buraya kur.
Aptal orospu çocuğunu kurdum kanka, şey yaptı, kafası bulandı piçin.
Sen kurdun mu ultini?
Kurdum kankaya.
Tamam.
Ne yapıyoruz?
Ay, heh.
Tam gidiyor. Şimdi bunu itecek birisi.
Tamam bırak bana, ben iteyim.
Ya abi ciddi mi bu?
Ben içer
Oha geldi lan. Kerem arkanda.
bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yani yapacak bir şey yok. İtiyorum. Karı çıkacak çünkü.
Tamam ben karıya tuzak kurdum. Buradan gelirse.
Geliyor. Hadi geldi.
Aga be cool bitch be cool falan deniliyor.
Ben psikozdayım.
Ben her sadece izliyorum.
Hadi ulti be. Hadi ulti be. Geliyorlar anasını satayım. Ultim gelse.
Tam zamanında kapattım.
Kadın geliyor. Ben tuzağa çekiyorum onu.
Orospu.
Arda. Amına koyayım, tuzağa çeksene abi kadını.
Kanka bilmiyorum ki tuzak nerede amına.
Tamam kaç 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 kaç.
Gel gel gel.
Beni smokluyor orospu çocuğu.
Tamam, sıkıntı yok.
Beyler ben şey oldum amına koyayım.
İtebilirsiniz.
Benim kafa taşak beyler.
Bitti.
Tamam.
Aga
Aa, nereye
Sende, sende, sende.
karı yanında. Aa bug'a girdiler.
nereye koşuyoruz? Nereye koşuyoruz? Bu orospu çocuk kıl kafalı orospu çocuğu bende.
Bak testerenin içine doğru koşacağız.
Tamam.
Tamam.
Yürü devam et.
Ben bayıldım beyler.
Onu sikeyim.
Aa Arda'yı kaldırmak lazım.
Ben döneyim mi? Bende var şırınga.
Çıkışa devam edin. Çıkışa devam edin.
Gel aga.
Benim kafa taşak. Direkt koşuyorum.
Yok dur. Tamam koş koş.
Ananı sikeyim. Azıcık
Geliyorsun değil mi Bedo peşimden?
Geliyorum geliyorum, peşindeyim.
çıldırdım beyler.
Buradan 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 Arda nereye gidiyorsun Arda?
Tamam.
Geldim.
Gir kapsüle.
Girdim.
Heh.
Tamam gel.
Devam et gel. Gel burayı kıracağız.
Oh.
Arda koş Arda.
Koşuyorum. Sen bana çok bağırıyorsun ha.
<laughs>
Koşmuyorsun ama takılıyor.
Sen beni sikeceksin ha.
Sen be.
Bak karı çıkacak.
Tayfur nereden girdin amına koyayım?
Buradayım.
Neredesin? Göremiyorum.
Dönme dolabın etrafını dolaşır mısın? İsmini bilmiyorum.
Aga şeye
Tamam,
Gel.
bas, şeye bas.
basıyorum
Gel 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 gel
Ananı
basıyorum.
gel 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 gel.
Tekme tekme tekme.
Bastım.
Koşamıyorum, koşamıyorum, koşamıyorum.
Hadi ulti, hadi hadi.
Gel.
Lan bu ulti niye gelmiyor?
Koşuyorum.
Geldi geldi, gir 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 gir.
Allah yanlış yere geldik gel.
Tamam, girdim. Siz gelince söylesenize.
Koşmaya çalışıyorum.
Gerek yok ya, girerler direkt koşup da. Easy.
Ben yanlış bir kişi oldum. Ablam kolay gelsin. <laughs>
Düşme be.
Hiç zorlanmadım bu arada.